Kayıplarımız da oldu tabii ki bütün dünyada. Fakat gene sağlıklı günlere kavuşmuş gibi gözüküyoruz ama gene de dikkatli olalım. Tedbiri elden bırakmayalım derim ben kendi adıma. Evet, bugün babalar günü. Önce ne kadar baba var bir elini kaldırsın göreyim bakayım. Meydan baba dolmuş baba. Babalar gibi hepiniz. Hepiniz babalar gibisiniz. Hepinizin babalar günü kutlu olsun. Peşinen. Evet, şimdi Anneler Günü'nün gerçekten çok farklı bir duygusallığı var. Çünkü annelerimiz, söylemeye gerek yok, bizleri bağrına basan, o teninin sıcaklığını bebekliğimizden beri hissedip hiç hayat boyunca unutamadığımız en kutsal varlıklarımız, en kutsal büyüklerimiz. Bugün birisi sosyal medyada okudum, diyor ki ya uğraşmayın işte diyor, anneler günüyle babalar gününü yarıştırmayın, olmuyor diyor. Anneler günü bir farklı diyor. O zaman önce bir annelerimizi bir güzel alkışlayalım. Hepsinin ellerinden öpelim. Her zaman sevgimizi, saygımızı, yakınlığımızı onlara gösterelim. Tabii ki babaları da unutmayalım. Gerçekten ailesi için, çocukları için çalışan insanlar, uğraşan insanlar, mücadele veren insanlar. Belki anneler kadar işte hissi yanaşamıyoruz. Farklı bir duygu kuruluyor. Biz de babayız bir şekilde. Bunları daha iyi duyup daha iyi hissedebiliyoruz. Ama gerçekten bizim toplumumuzda annenin de babanın da yerini birbirleriyle yarıştırmanın hiç anlamı yok. Her ikisi de, hepimiz hem anne hem babalar için söylüyorum bunu. Her iki taraf için de sonsuz şükranlarımız ömür boyu devam ediyor. Etmek mecburiyetinde zaten. Kayıplarımız olmuştur. Birçok, belki aramızdan birçok insan babasını kaybetmiştir. Erken yaşta kaybetmiştir. O baba sevgisini duyamamıştır. Ama olsun, aile büyükleriyle bir şekilde o duygularını da bizim bu güçlü aile yapımız içerisinde o duygularını bir şekilde köreltmeyi bilmiştir diye düşünüyorum. Fazla uzatmayayım, biraz sonra çok duygusal bir film seyredeceğiz. Herkes mendilini bir güzel hazırlasın. Gerçekten çok güzel bir film. Belki seyredenler vardır aranızda daha evvelden. Ben bütün babaların babalar gününü kutluyorum. Anneler